Resim de çekebiliyor musun?
Evet. Dur teyze. Teyzem şapkamı çekiştirip duruyor.
Yiyebilirsin.
Adanın parmakladığı ruju sürdüm. O kadar karanlık ki görmüyorum ya. O kadar güneş var ki ekran karanlık yani. Arkadaşlar şapkalarımızı, yorumlarınızı bekliyoruz. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi feribota gidiyoruz. Arabadan inip vlog çekmeye karar verdik. Teyze bak biz şurada oturalım, çay içelim. Anca.
Sokmuyorlar ki.
Girenler nasıl girdi?
Gidenler öbür taraftan giriyor.
Yolcular giremiyor. Anladım.
Burası Pendik Marina.
Seni çekeyim. Teyze bak be. Ayna niyetine. Çıkıyor mu acaba gözlükte kendimi çekmeye çalışıyorum. Peki ağzımda çikolata olması. Asla düzgün bir şeyim yok ya vloglarda. Ya ağzımda çikolata var ya makyajım akmış ya saçım ıslanmış. Ne yapayım? Çikolata hala gitmedi galiba.
Ah!
Yukarıyı çekmişim. Bir daha çekiyorum. Bak bunu da kırıyordum ya. Buraya yolcuları alıyorlarmış artık. Oraya bir kapı koymuşlar. Personel kartla geçiriyor. Ben şimdi feribotu çekeceğim. Hamburger aldık. Bir de ayran aldık. Teyzemler ayran içecek, ben hamburger yiyeceğim. Teyzem içeride, ben şimdi bunu çekmeye geldim. Arkadaşlar bu arada ben sanırım açılış yapmadım ya. Yaptım mı hatırlamıyorum. Uykuluydum yani. Kalkar kalkmaz hazırlandığım için bavul hazırladım. Herkese merhaba. <laughs> Günaydın. Ada diyor buna. Günaydın diyemiyor. Günaydın. Gerçekten bavula ne bulursam attım. Birbirine uyduramıyorum çoğu şeyi. Bu şapkaları da teyzem ördü. Tam takmayacağım. Kapatayım takayım. Bu arada şapkalarımızın kıyafetimize olan uyumsuzluğunu da farkındayız. Ama dayanamayıp taktık. Teyzem plaja gidiyor gibi değil mi ya? <laughs> Allah, hamburgeri düşüyordum.
Ceren şey getirdi. Oh, ayran iyi oldu ya.
Bence yarısına
Ha, tamam. Güzeldi.
O zaman Ceren akşamı hamburger yolunu kapattı bize.
Yo, akşam da yerim. Neden yemeyeyim?
Hamburger gayet şey.
Efe'nin hamburgerinden yerim yani. Efe spesiyel.
Bugün veya yarın yaparız.
Şefin özel tarifi.
Yarın sokağa çıkma yasağı var. Ne kadar erken çalış.
<laughs>
Ceren'le önce Yalova, sonra Çınarcık.
Aa, önce Yalova'ya mı gidiyoruz? Çınarcık da Yalova'da bunu biliyoruz. Söylememize gerek yok. Merkez demek istedik yani. Buradaki manzara çok iyi. Bu da öbür taraf. Uhu, çok zevkli. Göre karşı. <laughs> Ben de böyle şeylerle eğleniyorum. Ne yaparsınız? Ön taraf çok kalabalıkmış. Aslında ön taraf daha güzel de. Video. Evet, Kadıköy'den yolculuğunuz nasıl geçiyor?
Çok güzel, çok seviyorum. Deniz.
Evet. Ailecek denizi çok seviyorum. Woohoo! Ya Allah beni bildiği gibi yapsın. Yine Hyperlapse'te çekmişim ya. Baştan alıyorum. Aynı şekilde söyleyeceğim. Yalova'ya geldik. Yalovalar Yalova'ya Yalova diyor. Bunu biliyor muydunuz? Böyle ezbere söyledim biraz ama. Bir de çarşıyı falan gösterdim size. Buraları gezdiririm dedim. Başka ne dedim? Ha tabii biz de gezersek dedim. İstanbul'u bilmiyorum, yolları bilmiyorum falan dedim ama Yalova'yı biliyorum dedim. O çay bahçesi var orada. Oraya gidiyoruz. Adayla buluşacağız. Başka bir şey demedim galiba. Bu arada ben normal videoya geçmiştim. Geçmedim mi ya? Geçti sanıp geçmedim o zaman. Ne çektim acaba ya feribotta? Üf, gerçekten şu Hyperlapse için şu makineden bir tane daha alacağım. Onda da kesin şey yaparım. Yanlış makineyle çekerim. <laughs> Çok kötü olur ya. Neyse. Arkadaşlar bundan sonra her Hyperlapse çekişimden sonra veya timelapse çekişimden sonra hemen eski moduna alacağım. Normal video moduna alacağım makineyi. Sinir oldum.
Ne kadar ikisi?
Peynir.
4 lira. Peynir yiyor musun?
Yok, istemem.
Yok abi sağ ol.
Al. Sana 5 lira, sağ olasın.
Beni hatırladın mı?
Efendim?
Beni hatırladın mı?
Ha, hatırladım maşallah. Ne yapıyorsun?
<laughs> İyi abi, sen nasılsın?
Hamdolsun kızım ya.
<laughs> Çok oldu.
Hatırladım şimdi hatırladım.
2 yıl oldu herhalde ben gelmeyeli.
Oldu. O geçti bile de. Pandemiden önceydi çok.
Önceydi.
Niye kapattın?
Peki, teşekkür ederim.
İnşallah sağlıklı
Arkadaşlar
Biz
Amin amin.
oluruz, daha sık görüşürüz.
teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
ne yapıyorsun?
Ne yapalım?
Ben ne atayım ya.
Bak nereye geldik.
Simitçi amcamız çok tatlı.
Vallahi simidi güzelmiş ha Ceren.
Bu amcanın simidi güzel ya.
Kaçırmayın ha.
Yalova.
Ceren ateşim var şu an lan.
<laughs> Seni bloğa çekiyor.
Bir şey söyle.
Hiç yok.
Almanya'dan Efe Tıraş'a bağlandık. Kendisi şu an orada hava durumundan <laughs> bahsedecek.
Hava nasıl Efe?
<laughs>
Çok kurgu olur böyle ya. Şu an yatağımdayım yani. Bari dışarıda arasaydım sizi.
Tamam, dışarıda da ara.
Pardon, yanlış bağlandık. Teknik bir aksaklık nedeniyle yayınımıza ara veriyoruz.
Oy adaya bak maşallah.
Hello.
Ada hoş geldin.
Efe var bak.
Görüyor musun?
Efe.
Oo, Allah'ım yarabbim ya.
Efe.
Tipe bak.
Efe'yi bir öp.
Maşallah bayağı değişmiş ha.
Efe'yi bir öp.
Oo.
Efe'yi öp hadi. Bak bak.
Herkes yakından.
Bir öpücük at.
Saçlara bak.
Bir öpücük at.
Banyo mu yaptınız acaba?
Öpüyoruz canım.
Yapıyor seni.
Hoş geldin.
Ada?
Hadi görüşürüz. Öpüyorum ben de.
Saçını toplayalım mı?
Hadi hoşça kal. Hadi.
Toplayalım mı saçını? Ha, var mı tokan?
Böyle.
İşte Fatoş.
Gel.
Fatoş seni hala görmedi.
Ada gel, saçını toplayalım mı?
Ada beni görmedin mi Ada?
Toplayayım mı? Gel.
Evet evet.
Ay şimdi gördüm valla.
Gel.
Görmedi, dedim ya.
Ha.
Aa, kıyamam.
Abi
Hoş geldin.
Arkadaşlar bu güneşin altında adayla parkta oynuyoruz. Şu Haydar abi çocuk kusmuş. Taktı ona. Cece sil, cece sil falan diyor. Aşırı huylu bir çocuk yani. Çok. Dede gitti, dede gelecek. Dede sen salla, Cece sen sallama diye tutturdu. Şu an dedesi salladı salıncakta. Onu kendi kendine sallanıyor. Bakıyor şu an dedesinin arkasından. <laughs> Çok komik ya. Arkadaşlar adadan ayrıldık. Şimdi eve gidiyoruz. Yalova'ya ve İstanbul'a gelince şimdiden hep şey demeye başladım. Keşke benim de teknem olsa. Herkes fotoğraf ya da video çekiyor. Bugün cumartesi, yarın yasak var muhtemelen. Bir saniye ha. Ekran karanlık da reklamayayım diye. Hatta kamera açık mı diye bile baktım. Yarın yasak var muhtemelen. Pazartesi falan çarşıya gelirim diye düşünüyorum. Geliriz yani. Öyle çekerim. Yarın evde çekerim artık bir şeyler. Veya çekmem. Gelmişken dışarıda çekerim yani. Bilmiyorum. <laughs> Golf kulübü.
Şurada Luna Park var. Ya ben laptopu arabaya sakladım yere. Umarım bir şey olmamıştır. Balık yiyor musunuz gerçekten ya? Buram buram balık kokuyor.
Biz demin nereden geçtik diye bakıyorum.
Millet yiyor ya. Şuradan geçmedik mi? Teyzem ve plaj kombini. <laughs> Size manzaramızı çekeyim. Hafta sonlarımı barbekü partisi yapmadan geçiremiyorum arkadaşlar. Her hafta sonu yapıyorum. Bu da benim sosyallik anlayışım.
Etki altına bırakmıyor seni. Kötü de olsa iyi diyeceksin artık. Sana bir tane daha var Ceren bundan.
Tabii ki. Sadece ben yiyecekmişim gibi oldu ama hayır. Mukbang.
Aman su akıyor vallahi. Çıkar. Dökeyim mi?
Sesi duydunuz mu?
Ne sesi?
Çıtır çıtır.
Hmm.
Çok iyi. Bunların hepsini karıştırırsam belki burger sosunun yerini tutar. Burger sos best. Sarımsaklı mayonez. Best.
Bir de içine turşu suyu getirmem lazım.
Turşu suyu limonla mı yapılır?
Hı?
Yoksa? Neydi öteki ya? Adlen işte Münir Özkul'un var ya. Limonla mı?
Sirke.
Sirkeyle mi? Arkadaşlar herkes yattı. O yüzden kısık sesle konuşuyorum. O kadar çok uykum geldi ki kapanış yapacaktım. Yapamadım bir türlü. Oje süreceğim. Bir de peynir yiyeceğim. Sonra yatacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ya en nefret ettiğim şey geniş açı çekmek ya. Kendimi yani. Gerçekten insanı kameradan soğutuyor. Bir şey diyeceğim. Benim sesimden çok ortam sesi var. Ortam sesinde nasıl uyuyorlar acaba? <laughs> Şaka. Geniş açı ne derseniz. Şimdi bu görüntünün normalde böyle olması gerekiyorken geniş açı olunca böyle geliyor görüntü. Yani beni siz böyle görüyorsunuz. Böyle görmeniz gerekiyorken böyle görüyorsunuz. Filmcilik 101. Eğer derslerin devamını istiyorsanız yorum atın.
Kamera dersleri, kurgu dersleri, ışık, ses, reji, sanat, bilmem ne. Bu dersleri istiyorsanız <laughs> yorum atın. Zaten kameradan sürekli bahsediyorum sanırım da anlamayacak bir sürü insan oluyor. Yine de bahsediyorum. Kendimi tutamayıp olsun. Bu arada şu an ışığım da kötü. O yüzden beğenmiyorum görüntümü. Neyse. Vloglarımı sonuna kadar herkes izlemiyor nasıl. Bunu öyle paylaşırım diye düşünüyorum.